Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, bereketinizin, nasibinizin, kısmetinizin açılması için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yerlere isim, doğum tarihi ve anne ismini yazınız. Ve daha sonra bu kağıdı cüzdanınızda ya da size yakın olabilecek bir yerde saklayın. yirmi yirmi beş gün içinde hayatınızdaki olumlulukları görmeye başlarsınız. Ayrıntılı profesyonel bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem ak büyüyü bozmak için yapılan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yerde saklayın. Ama evinizin içinde değil, evinizin dışında bir yerde. Kısa sürede ak büyünün bozulduğunu göreceksinizdir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın, dediklerimi yapın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.